Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ModluSurvival kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm 2'de sizinle birlikte. Bugün ne yapacağız? Sizlerle birlikte yukarı çıkıp büyük ihtimalle ev yapmayı düşünüyorum. Çünkü yıkılacak bir yerimiz yok. Yani madende daha ne kadar durabiliriz? Şu an obsidian setiz. Yani daha yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hani bir sürü demirimiz var, 33 tane. Bunları teker teker yukarı çıkarmamız lazım. Şunları hemen teker teker almam lazım. Çünkü burada daha fazla yerimiz kalmadı. Yani daha alabileceğim hiçbir şey yok. Yani şöyle hemen envanteri düzenleyelim hızlıca. Tamamdır. Şimdi tek yapmam gereken yukarı çıkmak. Şu an yemek sıkıntımız var. Aynen. Yemek sıkıntımız içinde neler yapabiliriz? Yani yanımda et yok, bir şey yok. Hani tarla falan da yok. Tarla olmadığı için de büyük ihtimalle biraz bir sıkıntı çekeceğiz biz. Biraz değil, hatta bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Çünkü açlık çok önemli şu anda benim için. Yok. Ben buradan nereden gelmiştim ya? Hatırlamıyorum şu anda. Sanki şuradan gelmiştim ama. Ha yok, dur. Şuradan mı gelmiştim? Yo, nereden geldim la ben? Allah Allah. Şuradan mı geldim? Şuradan mı geldim? Yok, nereden geldiğimi bulamadım. Kim mi çekeceğim? Ne yapacağım ben? Ha, dur, bunu hatırlıyorum. Bunu hatta görmüştüm. İstememiştim hatta. Aha dur. Şurası mı acaba? Ha, yukarıdan gelmiş olabilirim bak işte. Kırık taşı al. Direkt ölsem mi acaba? Bence direkt öleyim çünkü hiç uğraşmak istemiyorum şu anda. Bir hemen kill çekelim. Evet, yukarıda doğduk. Bizim ev yapacağımız arazi nerede? Onu bulmam lazım şu anda. Şurada bir şey var aynen. Bunu öldürdük. Madenci zombi. Şurada da var. Şöyle dümdüz baktığımızda aslında tam 4 biyomu yaşayabileceğimiz bir alan. Şuradaki çukur var sadece bir. Bence burası gayet olur. O yüzden ne yapacağız? Fırınımızı buraya koyacağız. Ondan sonra gideceğiz. Pardon, crafting'imizi koyacağız. Fırınımızı koyacağız. Sonra sandığımızı koyacağız. Şu odunlarla hemen bir chest yapacağız.
Hatta bu chest'teki demire dönüştüm yani. Demir şu an benim için önemli mi bilemedim ki. Yok, şimdilik çevirme. Bu da bence bize gayet yeter. Şunları al, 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 hepsini al. Hepsini daha önceden elmas kazma yapmıştım zaten. O da duruyor. Şu su kovasını alayım, lazım olur. Şu odunları al. Şimdi ne yapacağız? Bir koyun bulmam lazım benim de, koyunu bulacak yerim yok hani. Şöyle baktığımızda etrafta koyun falan yok. Tavuklar var. Ya koyun yok şu anda etrafımızda. Evim beyaz odundan döşemek istiyorum da. Beyaz odun da yok. Şimdi dur, şöyle bir hamle yapacağım. Şöyle etrafı temizlemek için. Biraz acıkacağım ama yapacak bir şey yok. Tamam, çok iyi. Şuraya bir işaret çakayım. Telefonun bildirimini kapamayı unutmuşum. Ev diyelim. Koyu mor olsun. Tamamdır. Seedler önemli. Seedleri tarla yapımında kullanacağız çünkü. Ne yapacağız ilk önce? Beyaz odun kullanmak istiyorum da beyaz odun kassam mı acaba? Onu düşünüyorum da. Beyaz odun kassam mı şu an onu düşünüyorum. Kazayım hadi, ne olacak hani. Ama dur, şunu ilk önce bir temel atacağım. Köşelerini bundan yapmak istiyorum çünkü. Bu da çok küçük. Büyük mü oldu ne? Tamamdır. Bence bu büyüklük gayet iyi. Ben gideceğim biraz beyaz odun kasacağım. Hiç eve yorulmamak için şöyle gideceğim. Aynen. Şunu git pişir. Nerede bizim kömürler? Şifre koyulmuyor ki bunlar, aynen. Burada yemek var mı daha başka? Domuz eti var, yemeyeceğim onu. Bunların git hepsini çevir.
Kapıyı ne yapak biliyor musun? Şuradan ortadan çakak. Aynen. Hatta git şunları da koy. Mecburen yine odun toplamaya gideceğiz. Keşke uçan bir yaratığım olsa. Keşke etrafta domuz yerine inek olsa. Şu an çok açım. Yani acayip açım. Bir tarla yapmam lazım benim bir sonraki bölümde. Aha vallahi inek dur. Şunları almam lazım bir dakika. Gelin dostum gelin. Şu nedir kılıcın. Ne baksana tek tekte öldürüyor ya hayvanları. Baksanıza. Pardon abi pardon pardon. Pardon tamam. Bu tıfıl da ölmüyor ya. Tavukları da öldüreceğim mecburen çünkü yemeğim yok hani. Hiç çiftlikle miflikle uğraşamam ben şu anda. Şu aşağıda tavuk çok ya. Aynen. Şimdi eve gitmem lazım benim. Şu inek etlerinden başla. Şimdi git şunların hepsini çevir, tamam mı? Hemen atıl.
Git bir tane hemen meşale yap. Çok iyi. Ondan sonra git ne yap biliyor musun? Şu odunlardan bir tane git kapı yap. Şimdi akşam da oldu. Ben uyuyamayacağım büyük ihtimalle. Aynen uyuyamayacağım. Ondan sonra gideceğim. Böyle dalak gibi ortada kalacağım ben. Hadi anasını satayım. Git bundan da kürek yap obsidiyenden. Zaten bol bol var. Nerede bizim o parçacıklardan? Aynen burada. Zaten bitmiyor. Uf. Çok hızlı kazıyor ya. Vallahi çok iyi. Bayıldım. Rahatlatıcı video ya. Bu da yetmezse şaşarım yalnız. Oh, bu da yetmeyecek ya. Yetecek mi? Bir dakika. Abi bir tane kaldı. İnanılmaz. Bir dakika. Hiç mi yok ya? Vallahi yok. Dur onu bulana kadar hiç şey etmeyeceğim. Hatta dur lan. Yapmıyorum. Burası gitsin toprak olsun, tamam mı? Burası da çimen olsun. Hiç uğraşamam vallahi. Yapacak bir şey yok o zaman. Yatak bulamadık. Daha yatak yapamadık. Koyun bulamadık çünkü. Bu bölümde gittik ev yaptık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.